Hiranur Derneği İyilik Yolcuları olarak mazlum coğrafya Afrika kıtasının farklı ülkelerinde bir ay sürecek olan eğitim seferine çıktık. Zaman kaybetmeden görevli arkadaşlarımızla sahaya indik. Şu an Darüsselam Temeke bölgesinde bulunan bu medresemize geldik. Burada kız erkek toplam üç yüz talebemiz hafızlık yapıyor. Sizler zekatlarınız, sadakalarınız ve hafızlık burslarınızla bu kardeşlerimize Allah'ın kelamını ezberleme yolunda desteklerinizi esirgemediniz. Rabbim ecrini sizlere kat ve kat ihsan eylesin.